Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubayazıt Çilkotan Köyü. Türkçesi ismi Atabakan Köyü. Burada Mehmet Sıddık Sarıboğa tarafında ağaçlar dikilmiş. Onun hakkında size bilgi verecek.
Arkadaşlar biz bunu bir iki sene önce başlattık. Herkes diyordu ağaç tutmaz, ya buraya boşuna bir yatırım yapıyorsunuz. Allah-u Teala hiç kimsenin zahmetini boşuna çıkartmasın. Biz de Allah'a şükürler olsun ağaç diktik. Şu anda meyve vermiş gördüğünüz gibi. Vedat Bey gel bak. Mesela bunun hepsi Napolyon kirazı.
İşte şöyle arkadaşlar.
Birkaç gün sonra kırmızılaşacak. Allah'ın izniyle bir iki sene sonra da üretime geçeceğiz.
Abi şuraya.
Napolyon kirazı, Amasya elması, Teksas bademi, Fregnas bademi. Bunlar tabii ki, gel abi. Gel abi, gel buraya gel.
Çok güzel olmuş.
Bu Amasya elmasıdır. Bunlar gördüğünüz gibi, demek ki bu toprak herkes gördü tutmaz. Yapınca oluyor. Şimdi biz bunu istihdam amaçlı yapıyoruz. Bu ağaçlar hepsi tutarsa buradaki vatandaşlarımız batıya gideceğine gelip burada çalışacak. Burada 3000 ağaç var. Daha da fazlası, yani en az 3000 ağaç var. Tabii ki biz projeli damlama sistemi kurmuşuz. Tamam Vedat Bey, teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın. Ben buralara bir ağaçlarını çekeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 3000'den fazla ağaç dikilmiş. İşte şöyle gördüğünüz gibi.
Gel Vedat abi, gel sistemi de görelim.
Şöyle hangi sistem?
Sistem aşağıdaki bir damlama sistemiyle girelim.
Damlama sistemi.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kirazdır. Yani kiraz yetişmesi gerçekten çok güzel bir yatırım ve çok güzel şahane bir yer olmuş. Yani 2 sene sonra bu da büyük bir ormanlık olacak.
Mustafa abi bir iki tane ye yani.
Yedim gel Mustafa abi.
Gel abi gel.
Aynen. Şimdi suyu damlasın tarafına gidiyoruz.
Ben burada da var.
Şuna da yeni dikmişsiniz.
Ha, bunlar bu sene diktik bu boş yerlere.
Hı.
Dedik onları da değerlendirelim. Bak bu da bademdir. Bak bademler de tutmuş abi gel.
İşte şöyle gördüğünüz gibi.
Bademler tutmuş, Allah'a şükürler olsun. He. Dört dörtlük bademler. Buna Fregnas bademidir. He, bu sene badem de yiyeceğiz. Evet abi gel gezelim.
O da yavaş.
Bak
Bu kirazı çektik zaten.
biraz hepsi tutmuş.
Aynen.
Gelecek sene Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar burada kirazlar hemen hemen hepsini tutmuş.
Evet.
Damlama suyu şurası depodur değil mi?
Evet, o havuzdur abi.
Havuz deposu. Damlama sistemi hangisidir?
Böyle gidelim abi, böyle gidelim. Şey,
Depo tarafına.
Ama bunlar hepsi bademdir. Bunlar gelecek sene tutacak. Yani bu ilk diktiğimiz için bunlar ikinci senede zaten tam tutacak. Yunus Emre, anahtarı getir.
Arkadaşlar burası sulamadır. Sulama yeri olduğun yer bütün ağaçlara su veriliyor. Yani bunu niçin çekiyoruz? Yani insanlar buna bilsinler, onlar da kendi arızaları belki yapabilirler.
Yapmak isteyenlere yardımcı oluruz. Bunlar da yapsın, yeter ki memlekette iş olsun.
Yani yapmak isteyen hoca tarafında yardımcı olur.
Yani yapmak isteyenler gelsin, damlama sistemi, ağaç temini, projeler hepsi ben yardımcı olabilirim. Yeter ki burada iş olsun, millet evini barkını bırakıp batıya gitmesin.
Aynen, teşekkürler.
Tamam efendim.
Böyle bir yatırım yaptığın için çok çok teşekkür ederim Doğubayazıt adına. Burası da havuzdur. Yani su geldiği zaman bu da doluyor değil mi hocam?
Evet. Bu dün yağmur yağdığı için bu biraz şey olmuş. He.
Pislenmiş.
He. Şu anda yani buraya su birikiyor. Motorla tüm ağaçlara su veriyoruz abi. He. Bu çok da güzel bir sistemdir yani.
Mustafa Bey sana zahmet bir havuzu yeri de çek. Su burada alınıyor. Yani yağmur yağdığı zaman bütün sular hepsi burada toplanıyor. Burası da damlama sistemi yerdir.
Su motoru.
Şöyle.
Mesela burada su motoru var. Burada gübre tankı var. Burada filtre var. Tüm suyu filtreleyip ağaçlara veriliyor abi. Evet, bu da sulama kulübesidir, evet. Evet. Gel abi gel.
Gel hoca bir. İşte arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi burada binlerce ağaç dikilmiş.
Taceddin abi geldi. Dayım.
Ha Taceddin Bey hoş geldiniz.
Evet.
İstanbul'a gelmiş herhalde.
Evet.
Merhabalar.
Merhaba, teşekkürler. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizi sormalı.
Teşekkürler. Kaç sene İstanbul'dasınız?
20 sene oldu aşağı yukarı.
Maşallah. Çok güzel. İstanbul'daki havası buradaki hava
Tabii buranın havasını, iklimi, şeyini çok güzel. Memleketin havası. İstanbul'un havasıyla bir tutamazsınız.
öyle mi?
Mümkünatı yok.
Bir de Mehmet Sıddık Sarıboğa tarafından böyle bir araştırma yapmış. Yani kendisi nasıl buluyorsunuz bu yaptığı yatırımı?
Çok mükemmel bir şey yapmış. Emeğine, eline, emeğine sağlık. Rabbim emeğini boşuna çıkartmasın.
Amin.
Yani kendi memleketine, kendi insanına, kendi halkına hizmet yapan bir insandır, iş adamıdır. Çok da mükemmel bir şeyler düşünmüş, yapmış. Eline, emeğine sağlık. Çok da güzel bir şey olmuş. Çok da güzel. Geldim, gurur verici bir şeydir. Yeğenimdir. Gurur duyuyorum kendisiyle. Çok mükemmel bir şey.
Gel abi gel. Teşekkür.
Teşekkürler, sağ olasın.
Rica ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Doğubayazıt halkına bir şey diyor musun? Bir yatırımı veya başka bir şey olsun.
Mutlaka tabii ki iş adamları burada yatırımlarını yapsalar, kendi insanlarına yardımcı olmalarını çok mükemmel bir şeydir. Güzel bir şeydir. Yani tavsiye ediyorum kendi memleketlerine yatırım falan yapsınlar.
Teşekkürler. Başka bir diyeceğim var mı?
Rica ediyorum. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Sağ olun. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Gel Mustafa abi.
Ya Mustafa abi şu anda işte şuna da hortum da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada otomatik olarak su veriliyor.
O diğer bölüme de gidelim.
Şu hortumlardır. Yani hortumlar olarak dağılıyor.
Bu baya büyüktür abi. Böyle tam gidelim, aşağı doğru gidelim.
Yani burada çok büyük bir emek, büyük bir masrafla harcanarak bu seviyeye geldi.
Tabii ya. Kolay değil vallahi.
Yani kolay bir şey değildir.
Ya biz ilk başladığımız zaman herkes diyordu ya boşuna yapıyorsun. Burada ağaç tutmaz, burada meyve vermez. Yapınca oluyor. İnşallah diğer mesela yatırımcı arkadaşlar da bu gibi şeyler yapar. Bizden daha iyi yapar inşallah. Tamam, teşekkür ediyorum.
Evet, çok güzel. Devam edelim Mustafa abi. İşte şöyle damlama olduğu zaman suyu böyle kendi alabiliyor.
Bunlar bir hafta sonra kırmızı olur, kıpkırmızı olur.
Bir hafta sonra kıpkırmızı oluyor.
Büyüyecek. Evet.
Kirazdır değil mi? Kiraz ağacı.
Aynen, kiraz ağacı çok güzel.
Onlar büyük olur. Biraz büyüyecek, daha büyüyecek yani.
Daha fazla da kırmızı olacak.
Hem büyüyecek hem de kırmızılaşacak.
Daha var bu.
Bunları bu sene dikmişiz. <clears throat> Boş yerleri var ya. Bunlar boş. Bunlar bu sene dikmişiz.
Maşallah bu yukarıdaki ağaçlar daha da güzel yeşilmiş ve büyümüş.
Evet. Bu ağaç tutuşmuş. Ama onu düzeltebiliriz. Bunlar da bademdir abi ha. Burası tutarsa var ya tam Ağrı Dağı manzaralı çok güzel bir bahçe olur.
Aynen.
Evet. Yani bir iki sene sonra Allah'ın izniyle çok güzel meyve de verir yani.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşımızda Ağrı Dağı var. Tabii ki şu anda üstüne duman olduğu için görünmüyor.
Bak yol gözü bak mesela tam böyle manzaralıdır yani.
Aynen. İşte şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani karşımızda Ağrı Dağı'nın çok güzel bir manzarası var.
Bak mesela burada hepsi kirazlar Allah'a şükürler olsun tamdır yani. Gelecek sene tam verecek yani. Bu sene biraz normaldir. Gelecek sene Allah'ın izniyle daha da güzel olur.
Her şey güzel olacak.
Evet.
Bu kayısıdır herhalde.
He, bunlar da Iğdır şellağıdır. Bunlar da Iğdır kayısıları getirdik buraya. Yani o ırkını getirdik. Yani buraya uyum sağlamış. Bir iki sene sonra bunlar da artık meyve verecek inşallah. Hani birer ikişer tane tutmuş yani böyle. Ama Bak var ya. Kayısılar da tutmuş ama yani tabii bir iki sene sonra tam üretime geçecek inşallah.
İnşallah.
Evet bak gördüğünüz gibi hem
Kayısı ağacıdır.
Ağrı Dağı gözüküyor hem de bunlar hepsi, bu bölüm hepsi Iğdır Şellağı kayısısıdır.
Evet, karşımda da Ağrı Dağı var.
Sağ olasın Vedat Bey geldi, burayı da tanıtıyor. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Al Vedat Bey. Son olarak ne diyeceksin biz burada?
Ayrılalım.
Mustafa abi yeni kayısı yedik.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet şeker olsun abi.
Hoca ben burada bir konuşma yapacağım.
Evet abi.
Bitireceğim buradan.
Tamam abi.
İstiyorsa Ağdağ'ın arka tarafına geçelim.
He, tamam, gel. Gel buraya. Gel. Aşağının ağzına biraz çıkalım. Tamam, buradan hem Ağrı Dağı gözüküyor. Burada da millet tam.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar bizim arka tarafımızda Iğdır var, Kars var, Ardahan var. Bir de bizim yan tarafta Doğubayazıt'tır.
Evet. Teşekkür ederim. Zaten burası Doğubayazıt girişinde merkezi bir köydür. Atabakan köyü. Kürtçe Çılkotan deniliyor. Zaten karşımızda Bereket köyü var. Burada Tanrıtepe köyü var. Zaten köyde burada da muhtarın evi tam hemen yanında. Allah'a şükürler olsun abi. Yani vallahi biz de diyoruz ki yeter ki olsun. Olursa da üreticilerimiz, mesela yatırımcılarımız burada örnek alsın. Bizden daha iyi bir yere gelsin. Biz demiyoruz bizim kadar yapsın. Bizi geçsin. Daha güzel, daha sistemli. Ya tabii ki biz bunu biraz ilk olduğu için biraz acemiliğimiz de oldu. Yoksa daha da güzel olurdu. Bizden sonrakiler gelirse ben Allah rızası için elimde ne gelirse yapacağım, yardımcı olacağım. Yeter ki birinin tarlası olsun. Eskisi gibi değil. Eskide bir köyde bir çeşme vardı. Şimdi artık teknoloji gelişmiş. Tarlanın başında bir sondaj vurursun, güneş enerjisi kurarsın. Yani hiç elektrik olmadan da kendi elektriğini üretir ve suyunu çıkartırsın. Teşekkür ediyorum. İnşallah örnek bir davranış olur.
Teşekkürler, sağ olasın. Arkadaşlar Mehmet Sıddık Sarıboğa tarafından böyle bir yatırım yaptığı için çok çok teşekkürler Doğubayazıt adına. Gerçekten Allah razı olsun. O kadar insan meyve yiyecek.
Abi ben tek değil, benim arkadaşım Mustafa Arsin var. Kendisine teşekkür ederim. Ömer Önay var. Şu anda Japonya'dadır. O da Allah için bize yol gösteriyor. Bize yardımcı oluyor. Onun da katkıları var. Biz burada 3 kişiyiz, tamam mı? Çünkü büyük bir yerdir. Biz bunu ancak bir kişiyle olacak bir şey de değil. Daha da geliştireceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olasın. Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Ağrı Doğubayazıt Atabakan Çılkotan köyü burası. Yani Mehmet Sıddık Sarıboğa gerçekten buraya çok güzel bir emek vermiş. Tabii ki kolay değil. Yani herhalde 2-3 senedir bir emek vermiş.
Evet.
Ancak bu seviyeye gelmiş. Allah razı olsun kendisinden. Doğubayazıt adına da çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar burada kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Kerbela'yı adım adım yürüdüm, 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 dost yürüdüm. Sana geldim Can Hüseyin, merhaba, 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 dost merhaba. Su içmedim, yudum yudum kurudum, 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 dost kurudum. Sana geldim Can Hüseyin, merhaba, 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 dost merhaba.
Ben düşmüşüm şu alemin derdine, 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 dost derdine. Canım kurban erenlerin yoluna, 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 dost yoluna. Gözlerimden su getirdim gönlüne, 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 dost gönlüne. Sana geldim Can Hüseyin, merhaba, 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 dost merhaba. Lemehatiye şerre nevxireye Degeli brano lemehatiye şerre nevxireye Devre mala qazi gelo levxana xudebe Çamera daniye şeraki qelendiye Bira xortê me dilsozê top kirine Berê wê dane welatê kevşê mirinê De yo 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 De yo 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 De yo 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 yo.
Demira ketiye devi doseye Şili bira Arafe meydanı kregazî Gogeli birano çebe çebe xebet Wele mi gorevi dijmin xet Navu denge.